Şu an idmana çıkmak için sabırsızlanıyorum. Buraya geldiğim için gerçekten çok mutluyum, çok heyecanlıyım, çok merak ediyorum. Büyük bir camiaya geldim. Yani elimden geldiğince buraya layık olmaya çalışacağım. Elimden gelenin fazlasını yapacağım. Ve şu anda takım lider. Sezon sonu da aynı şekilde aynı konumda lider olarak kupayı kaldırmayı hedefliyorum. Geçen sene bu ligdeydim zaten. Şampiyon olup Süper Lig'e çıktık Bodrumspor'la. Yani dediğiniz gibi birkaç tane teklif vardı ama bunlardan en önemlisi Kocaelispor'un beni istemesiydi. İsmet hocamın beni istemesiydi. Yani bu taraftar karşısında oynamak gerçekten çok heyecan verici. Yani camianın büyüklüğü burayı seçmemdeki en büyük nedenlerden biri oldu. Yani hedefi oynamak, şampiyonluğu oynamak her zaman güzel, keyif verici, mutlu edici. Ben önceki sene final oynadım, kaybettim. Bir sonraki sene playoff'tan şampiyon olup çıktık. Bu sene de inşallah burada direkt çıkıp o mutluluğu tekrardan yaşamayı istiyorum. Yani oyun tarzımla ilgili çok mücadeleci, çok isteyen, arzulayan, aidiyet duygusu yüksek olan bir oyuncuyum. Yani elimden geleni yapmaya çalışırım saha içinde. Terimin son damlasına kadar savaşmaya çalışırım. Yani takıma elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Aslında çok fark etmiyor ama önce yani ilk pozisyon olarak 8 numara, 6'da oynayabiliyorum. Yani tam 10 numara değil ki de ama biraz daha ofansif de oynayabiliyorum. Orta sahanın ortasında 3 pozisyonda oynayabiliyorum. Takım zaten çok kaliteli. İsim isim bakıldığında çok iyi oyuncular var. Üst ligden buraya gelmiş oyuncular var. Takım olma olgusu da bence oturmuş burada. Yani dışarıdan izlediğim kadarıyla belli oluyor televizyondan izlerken takımın ne kadar sahiplendikleri, karakter koydukları. Ben de onlardan biri olarak geldim buraya. Ligi biliyorum, rakipleri de az çok biliyorum önceki senelere göre. Elimden geleni yapıp taraftara, büyük Kocaeli taraftarına layık olmaya çalışacağım.
Mesajın nedir taraftara?
Yani bizi desteklemeleri, şampiyon olana kadar bizi desteklemelerini istiyoruz. Evet, karşılıklı oynadığımız oyuncular da var geçen sene, önceki senelerde. Yani kalabalık olması güzel bence. Başarıyı getirir. Rekabet oyuncuyu, yani oyuncunun form seviyesini daha üst seviyeye taşır. Bence bunda bir sorun yok. Buradaki oyuncular çok değerli oyuncular, çok kariyerli oyuncular zaten. Dediğim gibi rekabet başarıyı getirir bence. İyi olan kim iyiyse o oynar. Bu da takıma yarar yani. 23 numara abi.